Daha doğrusu. Bir Gün Gazetesi diyor ki Esenler Belediye Başkanı AKP'li Tevfik Göksu hakkında kamuyu zarara uğrattığı gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. İmamoğlu'na dava üstüne dava açtıran İçişleri Bakanı Soylu Göksu'nun yargılanmasına izin vermedi.
Ne zaman olmuş?
Efendim sizin önünüze gelmedi mi küpürler?
Hayır.
Hemen ayrıntısına bakalım. Bir Gün Gazetesi'nin bugün yayınlanan nüshasında
Ha.
Birçok yerde haber olarak çıktı.
haber var.
Bugün mü?
Türgev'e
Evet, sizin haberinizin olmaması mümkün değil efendim.
Yok, haberim yok.
belediyenin Türgev'e verdiği bir binanın
Ha tamam.
Evet, tabii. O.
kullanımıyla ilgili olarak belediyeyi, kamuyu daha doğrusu zarara uğrattığınız iddiası.
Bir dakika, zaten orada şimdi
Belediye ait 5 katlı ve toplam 5250 metrekare alana sahip olan yerin
bir dakika, orada bir suç ama orada bir defa suç unsuru yok ki biz belediye olarak kanunun bize vermiş olduğu yetkiyi kullanarak ne yapmışız biz? Türgev'e yurt yapmışız. Evet. Bir suç olmasıyla bakın
ama
Ama suçu...
sizin kirada kira ödeyen pek çok şeyinizin...
savcılık ben dosyanın benim bildiğim yani savcılıktan yürütülen bir işlem yok. Suç duyurusunda bulunmuş ama savcılık burada suça müteallik eden bir konu bulamamış.
Bir dakika efendim, durun, tane tane gidelim. Savcılığa gelebilmesi için İçişleri Bakanı onay vermesi gerekmiyor mu?
Yok, hayır. Savcılık önce oraya soruyor. Diyor ki böyle bir şey var diyor.
Savcılık sormadı diyorsunuz.
Hayır, ben ilk defa sizden duydum ben. Benimle ilgili böyle bir şeyin oldu.
Ha, benden duymuş olamazsınız. Basın küpürü gelmiş olması lazım önünüze.
Yok. Görmedim.
Görmediniz.
Yani bugün ders çalışıyordum. Çünkü görmedim. <laughs> Peki.
Peki o zaman.
Sayın Başkan, şimdi şöyle aslında merak
Ha şunu söyleyeyim ben. Türgev'e yurt yapmak ne zamandan beri suç oldu?
Oradaki iddia şu.
Hayır.
Sizin pek çok şubenize veya pek çok faaliyetinizde kiralık yer tutup kira ödüyormuşsunuz.
Yok, öyle bir şey yok.
Yani sizin hiç kiraladığınız yer yok mu?
Var tabii kiraladığımız yer.
E tamam, bunları kiralarken elimizdeki mevcut yapıyı niye bir vakfa biz bila bedel veriyoruz diyorlar.
Şimdi bak bir dakika, bir dakika Gürkan Bey.
Ya iddia bu. Kamu zararı buradan oluştu diyorlar.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesinin yaptığı bir şey. Biz evet biz İlmi ile ilgili ben suç duyurusunda bulundular.
Esenler'le mi? Kulağıma söylüyor Kemal Şahin diyor.
Evet, Kemal Şahin.
Evet.
Şimdi ilçe başkanı oldu.
İlçe başkanı. Suç duyurusunda bulunan kişi oymuş.
Ödül olarak ilçe başkanı oldu şimdi. Biz